Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Erdi. Bugünkü videomda sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu benim kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's 2 oynuyoruz. Biliyorsunuz ki daha önce birini oynamıştık, FNAF 1'i. Bu sefer de 2'yi oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. New Game diyelim ve oyuna başlayalım. Bu robotların hiçbirini özlemedim. Bu arada bu oyun beni en zorlayan FNAF oyunlarından bir tanesi. FNAF 2 gerçekten beni çok zorluyor. En zorlandığım oyun FNAF 2 arkadaşlar. Diğerleri kolay. Diğerlerinin kaç kez geçmişliğim var ama hiç bitirmedim ama. Yani geçmişliğim var. Ama bunu hiç geçemiyorum. Burada FNAF 2'yi asla geçemiyorum da bitiremiyorum da. Bugün bitirmeye uğraşacağız yani. Bugün değil, illa bugün olmak zorunda değil yani. Bitirmeye çalışacağız tekrardan. Oyunun sesi, benim sesim nasıl geliyor hiç bilmiyorum ama inşallah güzel geliyordur. CTRL ile flash. Maskemiz var. Freddy'nin burnu. Motivasyon burnu o. Evet, konuşma bitti. Evet, şu an. Aa, bu burada. Kim lan bu? Biri daha geldi. Kim o? Freddy geldi. Evet, biraz dikkatli olmalıyım. Geliyorlar her yerde. Tamam. Kim bu gelen ya? Tamam. Hiç sıkıntı yok şu an. Bu kim? Aman Freddy. Bir yerden geliyorlar. Oh, saat 6 oldu. Tamam. Tamam. İlk geceyi geçtik. Çok iyi. İlk geceyi geçtik. Şimdi ikinci gecedeyiz. Hadi bakalım. Tamam, seni dinlemeye gerek yok artık. Direkt ataktalar mı? Yok, tamam.
Benim buradaki tek derdim Puppet. Gerisi önemli değil. Saat 12. Ve 3'te atak yaparlar ya şu an. Atak yapmazlar diye düşünüyorum. Rahatlamak için. Sakiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Bonnie atağa kalkmış. Bonnie atakta. Şimdi bizim Bonnie'ye ve Puppet'a odaklanmamız lazım. Hayda geldi, kim bu? Freddy mi? Yok. Chica. Burunsuz Chica geldi. Hala bekliyor. Hayır. Tamam gitmiş. Kim bu ya? Freddy mi? Abi Foxy'ye bildiğim kadarıyla hiçbir şey yapamıyorum. Abi. Ha, gitmiş. Kim bu? Açamıyorum. Allah Mangle. Bismillah. Mangle gitar. Yapmayın be. Oh shit. Giderler değil mi? Gittiler, güzel. Yiyecekler bizi. Önemli olan Puppet. Gerisi önemli değil. Tamam. Tamam tamam, bir sıkıntı yok. Bunlar zaten... Allah. Tamam gitmişler. Buraya çıkmış. Kim lan bu? He.
Tamam, şu an hiçbir sıkıntı yok. Korkuyorum yine. Ya Puppet'ı durdurayım, benim için yeter. Kim geldi ya? Freddy mi? Bas. Foxy gelmiş. Gitti. Kim? Geldi. Geç hadi. Kim bu? Bonnie geçti. Kim bu ya? Bonnie buraya mı geldi? Freddy. Hayır. Balon boy. Balon boy. Üf, bu balon boyu nasıl engelliyoruz ya? Allah kahretmesin seni balon boy. Of. Ya balon boyu nasıl engellediğimizi yorumlara yazabilir misiniz arkadaşlar? Of ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Five Nights at Freddy's 2'ye devam edeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarda da bana bilgi vermeyi unutmayın arkadaşlar. FNAF 2 ile alakalı bilenler için FNAF'ı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve de bay bay.